İyi günler diliyorum. Ben Taraf TV'de Ömer Polat. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugünkü konuğum Hamza Kara, Birlik ve Yükseliş Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Size vereceğimiz konulardan başlıklar sayalım. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'de İsrail'deki üniversitede okuyanlar, hatta bir ara Hatay'da yakalandı onlar. 42 tane miydi ya da 35 tane miydi unuttum. Ve Türkiye'de çok bu şekilde imamlık yapanlar var. Hani Lawrence gibi biliyorsun, İngiliz ajanı Lawrence bir ara doğuya gitti ve çok güzel Kürtçe biliyordu ve milleti kışkırttı. Yani Arapları Türklere karşı, Türkleri Kürtlere karşı, Kürtleri de Türklere karşı her türlü fitneyi yaptırdılar. Onu Sayın Genel Başkan Yardımcımdan soracağım. Gerçekten Türkiye'de var mı öyle bir şey? Çünkü kendisi öyle bir araştırması varmış. Ve ikincisi yerli ve milli bir reform tarımda, ette. Yani nasıl yapacağız? Şimdi biz dışarıda et alıyoruz. Efendim tarım aynı şekilde dışarıda hep alıyoruz. Ya da bizim yemlerimiz yetmiyor. Koskocaman tarım ülkesi Türkiye 7 ülkeden bir tanedir. Ve Sayın Başkanımız ona ne diyecek? Bir de işsizlikte parti olarak nasıl bir reform, nasıl bir çare bulacaklar? Sayın Genel Başkan Yardımcım onu da bize anlatacak. Ayrıca gelir dağılımı, biliyorsun gelir dağılımı Türkiye'de çok komik düzeydedir. Birileri alıyor 200 bin lira maaş, 150 bin lira maaş, en kötüsü 60 bin lira emekli maaşı, biri alıyor 14.500 lira maaş. Ve gerçekten ben de bir insan olarak bunu kabul etmiyorum. Efendim Sayın Hamza Kara, Birlik ve Yükseliş Partisi Genel Başkan Yardımcısı, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şeref verdiniz bize.
Teşekkür ederim. Yayınınız hayırlara vesile olsun. İnşallah güzel bir yayın olmasını temenni ederim.
Teşekkür ederim. Efendim birinci sorumu soruyorum size. Türkiye'de İsrail'deki üniversitede okuyan, hatta Tel Aviv'de olduğunu söylüyorlar. Başka bir şehirde de belki üniversiteleri var. İslam Üniversitesi adı altında insanları eğitiyormuş. Yani din adamlarını eğitiyormuş.
Evet.
Ve bunları çoğunlukla Türkiye'ye gönderiyorlarmış. Ve geçtiğimiz ilk 6 ay falan oldu ya, geçen yaz mıydı?
Doğrudur başkanım.
Kırıkhan'daydı sanırım ya da Hatay'da bir yerde 40 kaç tanesi miydi? 40 mı 35 vardı da 42 de olabilir.
Evet.
Yakaladılar bunları. Bunlar hepsi ajan şekilde, yani ajanlık yapıyorlar.
Evet.
Sizin görüşünüz nasıldır bu konuda efendim?
Şimdi çok güzel bir konuya değindik. Sağ olun, teşekkür ederim. Ülkemiz, biz Müslüman Türk milletiyiz. Kökenimiz Müslüman.
Evet.
Dinimiz Müslüman, kökenimiz Türktür.
Ama maalesef ki artık dünya öyle bir hale gelmiş ki insanlar iç savaşları çıkartmak için bazı piyonları kullanmak icap eder. Bazılarını kullanması için de orada bir konjektürel ihtiyaç vardır. Bu da nedir? İnsanları ya kültürüyle yıkarsın, ya diniyle yıkarsın, ya da eğitimiyle. Bizim burada nedir? Bizim olmazsa olmazımız veya bizim göz bebeğimiz veya şöyle diyeyim, din bizim yaşamımız.
Evet.
Savaşla yıkamayacaklar bizi. Bu bir gerçektir.
Tabii Anadolu insanı dindar.
Anadolu insanı hiçbir şeyden korkmaz. E neyle yıkacaklar bizi? Ya dinimizle yıkacaklar, ya kültürümüzle yıkacaklar, ya da eğitimimizle yıkacaklar.
Evet.
Şimdi ilk etaptaki bizim çok değer verdiğimiz İslam dinidir. Onun için bizi dinimizle yıkıyorlar. Bugün nedir? Hocalar. Bu imamlar dediğimiz, yani hoca dediğimizde imamlarımız maalesef şimdi şu an içerimizde bu rakamı net olarak biliyorum ama daha fazlası da olabilir.
Evet.
Onu da kesin söyleyemeyeceğim. 1500 tane imam var. Yahudi imam.
1500 tane.
Biz bundan birisiyle oturup da
Peki efendim bu konuda Diyanet İşleri Başkanı'na bir çağrınız olmaz mı? Bunları incelesin yani. Çünkü din hassas bir konu değil mi?
şimdi evet bizim diyorum ya göz bebeğimiz İslam dini.
Evet.
Bizim yani bunun ötesi yok yani. Bizim dinimiz İslam dini. Ama maalesef Diyanet İşleri Başkanımız şimdi şu an Cumhurbaşkanımızın gölgesi gibi sağda solda geziyor. İslam dininden, hocalardan bir haberdar. Yani sadece açılışlardan açılışlara koşturan veya ne bileyim işte bu seminerlerden seminerlere koşturan bir Diyanet İşleri Başkanımız var. Kendi alanına hakim değil. Bu da ne oluyor? İşte ister istemez kendi alanına hakim olmadığı için bu boşluğu birileri dolduruyor. Kimler dolduruyor? İşte bahsettiğiniz gibi içimizde Lawrence'lar yetişiyor. Biz bunlardan haberdar değiliz. Haberdar olmadığımız için de ne oluyor? Bizi İslam dini, kendi dinimizde bizi vurmaya kalkıyorlar. Bugünkü gençlerimizin hepsi de İslam'a hakaret eder hale gelmiş. Küfreder hale gelmiş.
Ya.
Adam gence soruyorsun, orada sokak röportajlarını bazen izliyorum. Diyor ki bir kelime-i şehadet getirebilirsin. Çocuk dalga geçiyor. Lay lay lom.
Ben onu şöyle çok kasıtlı görüyorum. Onu ben de izliyorum. Gidiyorlar kasıtlı ya Müslüman olmayan çocuklarla ya alay ediliyor. Ama bir yanda da çok güzel bir gençlik var Sayın Başkanım, onu sana diyeyim.
Şimdi yetişenlerimiz de var. Ben onları tenzih ederim.
Evet.
Onlara kesinlikle lafım yok.
Hı hı.
Ama öyle de olsa orada bizim gerçekten Diyanet İşleri Başkanımız çalışmış olsa, kendi alanında hocalarımız denetlenip yaptığı faaliyetlerden haberdar olmuş olsa, Amerikalılar geliyor burada misyonerlik yapabiliyor. İncil'i rahatlıkla aralarına para sıkıştırıp gençlerimize verebiliyor.
Tabii, tabii.
Yani bizim dinimiz satlık bir din değil.
Evet.
Biz buranın arasına para sıkıştırıp da hiçbir yere de dağıtamayız. Nedir? İslam dini, İslam dininin temeli nedir? İyiliği, güzelliği, temiz ahlaklı olmayı emreder.
Evet.
Bizim İslam dini üç şey üzerine, temel ilke üzerine kurulmuştur. Ama nedir? Bizim Diyanet İşleri Başkanımız maalesef hocalarımızdan bir haberdar olduğu için bu aradaki boşluğu da maalesef şimdi şu an İsrail ajanları güzel onun adı altında, imam adı altında güzel faaliyetler yürütüyor.
Hatta şöyle deniliyor. Bir tane başkanım geçmiş dönemlerde bir tane Diyanet İşleri Başkanı Yahudi olduğunu söylüyorlar. Yani ben kesin bilmemekle beraber kimine göre ilk Diyanet İşleri Başkanı, kimine göre daha sonraki bir tane Yahudiymiş.
Ya şimdi evet.
Yani Diyanet İşlerine tabii ki biraz çeki düzen vermek lazımdır. Sen dediğin gibi İslam göz bebeğimizdir. Efendim bundan sonra başka bir soruya geçeyim de bu Sırrı Süreyya Önder biliyorsunuz ki rahatsızlandı. Biz onu başta söylemedik. Allah ona şifa versin inşallah.
Amin.
O da iyileşir diye dua ediyoruz. Efendim bu yerli ve milli reform tarımda ve ette ithalat ve ihracattan çok fazla bir ithalat olduğu söyleniyor. Siz nasıl düşünüyorsunuz veya tarımda nasıl bir reform uygulayacaksınız parti olarak?
Şimdi tarım, Türkiye Cumhuriyeti'nin coğrafyasına baktığımızda tarım bizim için çok önemlidir. Sanayi de önemli olduğu kadar tarım bizim için çok önemlidir.
Evet.
Bu dünyanın ihtiyacı olan bir şeydir gıda.
Tabii.
Belki bir dünyanın aslına baktığımızda en büyük silah da gıdadır.
Aynen.
Gıdasız olmaz, yaşayamazsın. Bunları yemeden, içmeden yaşayamazsın. Nedir? Bizim tahıl ambarı dediğimiz Türkiye Cumhuriyetimizde tahıl yapamaz hale geldik. Tarım yapamaz hale geldik. Hayvancılık yapamaz hale geldik. Bakıyorsun Tarım Bakanımız maalesef eti dışarıdan getiriyor, samanı dışarıdan getiriyoruz, yemi dışarıdan getiriyoruz. Milli üretim oluyor. Nasıl milli üretim oluyor? Bana bunu bir izah etsin de Tarım Bakanımız, bileyim ben nasıl bir yerli milli eğitim.
Tohumlarımız desen İsrail'den hibrit tohumlar, bizim atı tohumlarımızdan uzaklaşmışız.
Yani o tohumlar da tuzaktı biliyor musun başkanım? Zamanla o tohum hiç olur. Ama bizim eski tohumlar çok güzeldi.
Evet, ne yapıyorduk biz?
Onu yaygınlaştırıyorlarmış sanırım.
Şimdi yaygınlaştırsalar da bunu da zaman gösterecek ne olduğunu. Tabii ki bu tohumlardan da nedir?
Evet.
Adamlar bize o GDO'lu tohumları satıyor. Onun da ilacını satıyor, gübresini satıyor.
Evet.
Bakın biz eskiden nedir? Tarımda bir şey vardı. Hayvan gübresinin ömrü 5 yıldır, bunu çıkıp da tarımda, tarım kredide veya bölgedeki insanlara eğitim verilse, işte tarım nasıl yapılır? Modern tarımcılığa bir an evvel zaten ülkemizin geçmesi ihtiyacı var burada. Hayvancılığa gelince bizim hayvancılıkta bir an evveli reform olması şarttır. 2 yıl boyunca bu ülkeye ne yabancı hayvan sokacaksın ne de ithal yem şey edeceksin.
Zati ihracatımız olmaz da başkanım, şu anda bize çok fazla et yok. İthalat nasıl olur bilmiyorum ama bence hayvan ölümünün ve kesmenin önüne biraz geçmek lazım.
Şimdi dişi hayvanların hepsinde katledildi. Kesim yapıldı. Şimdi dişi hayvan elimizde yok. Elimizde olmadığı için mecburen biz bir ithalat yapmak mecburundayız yani burada bir üretim yapmak için.
Evet.
Bu da ne oldu? İşte besicilerimize destek verilmesi lazım. Nasıl destek? Yani atıyorum bugünkü destekler gibi değil. Eğer bugünkü desteklerimizi verdiğimiz için de bizim en önemli sorunlarımızdan birisi tutuyorlar.
Nasıl bir şey düşünüyorsunuz?
İşte devlet diyor ki al size ana işte şu kadar buzağı desteği. Adamın ahırına gittiğinde buzağısı yok. Adam işte komşu
Peki devlet kontrol etmiyor mu? Veya kural koymuyor mu?
kontrol edilmiş olsaydı
Bu 3 sene yasak, satamazsın veya şey yapamazsın.
bakın rahmetlik Özal döneminden bu yana ben bunu çok iyi dikkatle izlediğim bir şey var, siyaset var. Rahmetlik Özal döneminden bu yana hep hayvana destek verilmiştir. Bu desteklerin nereye gittiğini kim biliyor, kim denetledi ve ne haldeyiz? Adam ahır yapıyor, ne oluyor? İçerisine hayvan koymuyor.
Evet, bir ara çok ahır yaptılar, doğrudur.
Yapıldı, İçine hayvan koymadı.
Ama boş kaldı.
Ama ne yaptı? Şehir yerlerinden daireler alındı, arabalar alındı, arsalar alındı, yatırımları bu tarafa kaydırdılar. Gerçekten bunlar denetlenmiş olsaydı bugün bunların hiçbirisi de yaşanmıyor olacaktı.
Doğru.
Etin kilosu bugün 800-900 lira dayandı.
Bu da bizim hayvancılıkta dışarıdan ithal ettiğimiz için bu doğrudan cebimizden çıkan bir para. Bunun geri dönüşü yok.
Evet, yani bir maaş ne oluyor?
Bu giden paranın geri dönüşü yok.
Bir emekli maaşı 17-18 kilo et ediyor.
Yani tamamen bu gitmiş oluyor yani cebinden. Ama kendi ülkende yetiştirirsen, kendi ülkende üretirsen, yemini, samanını kendi ülkende yetiştirirsen bunlar ne olur? Tamamen oradaki çiftçiye, işte hayvan üreticisine doğrudan bir destektir.
Ben bugün bana bir liste geldi Semra Polat'tan. Sivildüşünce.com'un imtiyaz sahibi. Yılda 3 milyon ton diyor. O 3 milyon ton domuz eti üretiliyormuş. Şeyden tut, batıdan, Edirne'den tut, ta Erzincan'a kadar çok vilayet var içinde, liste bende de ama çıkaramadım şu anda. Bunu ne geçmek, nasıl bir önlem almayı düşünüyorsunuz efendim?
Şimdi tabii ki bu Tarım Bakanı'nın elindeki olan bir şey, bizim elimizdeki değil. Tarım Bakanı tamamen şimdi şöyle bir durum var.
Hayır, siz eğer hükümet olursanız ben sizin parti programında nasıl bir şey var?
Burası İslam ülkesi, İslam coğrafyası. Sen burada tutup da bir domuz yetiştirirsen, bir domuz beslemeye kalkarsan o zamanları ben de yönetenlere derim ki acaba siz hangi ülkenin başbakanısınız, cumhurbaşkanısınız, hangi ülkenin bakanısınız, milletvekilisiniz diye ben bunu sorgularım.
Şöyle diyorlar efendim, 2006 ve 2007'de ben unuttum. Tarım Bakanlığı domuz etini kasaplık et programına alınmıştır deniliyor. O da sanırım Avrupa müktesebatı ile ilgili. Öyle bir şey olursa siz nasıl bir önlem alırsınız?
Şimdi başka, biz tamamen bu çiftliklerin hepsini de tamamen kapatırız.
Evet.
Hiçbir tane domuz çiftliğine ait hiçbir bunun kelimesi dahi bizim ülkemize yakışır bir şey değil.
Evet.
Kesinlikle bunlar kapatılması lazım ve de kapatma için elimizden geleni de yaparız. Bundan kimsenin de tereddüdü olmasın. Allah'ın izniyle biz o günlere geldiğimizde Birlik ve Yükseliş Partisi olarak bir tane domuz çiftliği göremezsiniz ülkemizde.
Çok güzel efendim. Üçüncü soruma geçeyim. İşsizlikte nasıl bir reform düşünüyorsunuz? Hani sizin programlarınıza baktım. İşsizlikle ilgili bir program vardı. Düşünceniz nedir? Bari seyircilerimiz bilsin efendim.
Şimdi işsizlik ülkemizin en büyük kanayan yaralarından birisi.
Evet, evet.
Bunu ne yaparlarsa yapsınlar bir türlü başaramıyorlar.
Hı hı.
İşsizlik sadece ülkemizde üretim yapıp da nedir? Kendi iç pazarımızda. Bizim dünyaya açılmamız lazım. Nedir? Tarımda, sanayide, işte ürettiğimiz tekstilde, Bu elektronikte, bunların hepsinde dünyaya pazarlayacak gençlere ihtiyacımız var, değil mi? Ama maalesef sadece gençlerin düşündüğü tek bir şey var. Diyor ki işte okuyayım da ben bir an evvel bir devlet memurluğuna geçebileyim. Ya sadece devlet memurluğu değil bizim işimiz. Hükümet olarak bu devlet memurluğu değil. Gençlerimiz de Avrupa'ya gitmek istiyor, Amerika'ya gitmek istiyor. Evet, biz onları göndereceğiz. Nasıl göndereceğiz biliyor musun? Onlar pazarlama yapacak. Bizim burada ürettiğimizi her ülkede, her semtinde, her ilinde orada pazarlama yapacak ülkem adına.
Evet.
Eğer biz bu tekstilimizi pazarlayabilirsek,
Bir nevi ihracat da hani.
biz bu gençlerimizin önünü açarsak işte o zamanlar ülke ikiye katlar.
Evet.
İşsizlik sorununu kalkar. Gençleri Avrupa'ya değil, kendi ülkesine çalışacak. Avrupa'da olabilir. Avrupa'ya gitmek isteyebilir ama kendi ülkesine çalışacak.
Evet, o da güzel.
İşte bu gençlere değer verirsen, bir şey vardır, yanlış hatırlamıyorsam bir Japon atasözü diyor ki, bir yıllık diyor kazanç, estağfurullah, bir günlük diyor kazanç sağlamak istiyorsan diyor amelelik yap. Bir yıllık diyor kazanç sağlamak istiyorsan diyor tarıma diyor yatırım yap. Bir ömür diyor kazanç sağlamak istiyorsan diyor eğitime yatırım yap. Bizim gençlerimizi çok iyi bir şekilde eğitip Avrupa'ya mı gitmek istiyor? Avrupa'da mı yaşamak istiyor? Ama ülkesine çalışacak.
Evet.
Bizim burada yerli ve milli üretimlerimizi orada pazarlayacak.
Çok güzel bir proje. Evet başkanım.
Sokağında pazarlayacak, ilinde pazarlayacak, ilçesinde pazarlayacak. İşte bu gençlerimize bu imkanları sağlarsak zaten bizim şu anki genç sayımızı yanlış olması 10 milyon gencimiz varsa bizim bir 10 milyon gence daha ihtiyacımız var.
İnşallah öyle olur efendim. Son sorumu soracağım efendim. Bu gelir dağılımında adalet biraz olmadığını, yani ben de biliyorum. Çünkü bir anda adam 14.500 lira alırken bir anda biri 100, 200, 250, diğerlerine ben karışmam, o üstler daha çok fazla biliyorsunuz ki hatta bazı kamu iktisadi teşebbüsleri ya da bazı kurumlarda ismini vermek istemiyorum. Millet onlara karşı bayağı çok üzüldü. Onlar çok fazla 2,5 milyar, yani milyar dedim neydi? Milyon daha doğrusu. Şu andaki milyon. Öyle para alanlar var. Yardımcıları 1 milyon 250 bin lira alanlar var. Bu zulüm değil mi efendim? Ben 14 bin lirayla idare edeceğim. Sen 1,5 milyon, 2,5 milyonla. Nasıl bir şey düşünüyorsunuz bu konuda efendim?
İnsan olarak adil olmadığımız sürece, adaletli olmadığımız sürece Doyumsuzluk, insanoğlunun nefsindedir bu doyumsuzluk. Hep benim, hep benim, hep benim olsun dersen burada bir adaletsizlik oluşur.
Evet.
Hep bana, hep bana. Şimdi kimse karından vazgeçmiyor. Zararısa halk ödesin, karısa sen öde. Senin olsun.
Evet.
Şimdi bu mantıktan da öteye gidemezsek biz, bu mantıktan da çıkamazsak adil bir yaşam beklenemez. Nasıl bir adalet olması lazım? Gelirde adalet, vergide adalet, yaşam standartlarında adalet.
Evet. Tabii vergi de önemlidir. Mesela bazıları diyor ki çok zenginden niye az vergi alıyorsunuz?
Şimdi
Çok çok zengin.
o da şunu söylüyor başkanım, yanlış olmasın. Ben diyor bu kadar işçi çalıştırıyorum diyor. Tabii diyor ben diyor niye bu kadar işçi diyor çalıştırdığım için diyor devlet de diyor bana diyor vergide diyor indirim yapsın. Bu da onu
İndirim, indirim akla uygun da tabii o kadar insan çalıştırıyorsa ama eğer gerçekten af ediliyorsa, ben de vergi veriyorsam o zaman da hukuki değildir yani.
ya şimdi adalet dediğimizde o zamanları bir burada çalışan olarak aynı işi ben de yapıyorum, sen de yapıyorsun.
Evet.
Ama diyorum ki sen benden atıyorum işte 20 bin lira fazla alıyorsun. Ama aynı işi yapıyoruz. Ben de veriyorum aynı vergiyi ama sana gelince diyorsun ki ben işte bu kadar işçi çalıştırıyorum, ben bu kadar emek harcıyorum. Ben
Şey de öyle, başkanım emekliler de öyle. Yani biri 14.500 alırken biri 60 bin lira alıyor mesela.
şimdi
Veya emekli milletvekili bilmem ne alıyor. Ağzıma almak istemiyorum yani. Ki burada bazı konuklarımda sordum. Niye siz böyle şey yaptı? Öyle ayarlanmış.
hayır,
Kim el kaldırdı size? Siz el kaldırdınız yani.
şimdi milletvekilleri kendilerine gelince bal kaymak, halka gelince yok yok. Öyle bir şey olmaz.
Evet, evet.
Bu adaletsizliktir. Halka zulümdür. Hazreti Ömer'in adaletinden herkes nasibini alması lazım.
Evet. Başkanım son söyleyeceğiniz bir şey var mı? Zamanımızı açtık yani.
İnşallah, inşallah ülkemiz iyi günlere ulaşır, iyi günleri yaşar. Tabii ki bu çok zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Çok zor bir coğrafyada kurulmuş bu ülke. Onun için inşallah diyorum ki birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz daim olsun.
Amin.
Rabbim yolumuzu milletimizin açık eylesin diyorum.
Efendim çok çok teşekkür ediyorum. Hamza Kara, Birlik ve Yükseliş Partisi Genel Başkan Yardımcısı.
Sağ olun, var olun.
İnşallah Sayın Başkan'la başka zaman yine çok güzel programlar yapacağız. Efendim Taraf TV'de sizleri en derin saygılarımla selamlıyorum. Hoşça kalın efendim.